Durum komedisinin olduğu, normal insanların normal şeyler yaşayabildiği bir dizi geldi. Şükürler olsun yani. Böyle güzel işler güzel işlerle yarışsın. Hani özledik böyle nitelikli işler izlemeyi diye düşünüyorum. Kanal arkasında durur, ısrarcı olursa bence devam eder. Çok da güzel gider yani. İzlemede ekiple beraber yönetmen ekibe bir mesaj atıyordum. Kaç dakika sonra cenaze bitecek? Cenaze ne zaman? Son on dakika, son beş dakika falan şeklindeydik. Hatta çok şanslıyım. O gece beni eve Rozet Hanım bıraktı. Herkese merhaba. Bugün güzel şeyler konuşacağız. Neyle başlıyoruz Kerem?
Güzel şeyler dedik, güzel günlerden konuşalım o zaman.
Ya çok güzel değil mi? Bak nasıl eridim.
Çok.
<laughs>
Hadi bakalım. İstanbul yolcuları hazırız.
Hazırız.
Mihran'ım bohçadır, hediyedir. Hiçbir eksiğimiz yok akşam için. Fazlamız var.
Ne fazlası? Koç.
Baba bu bize bakıyor.
Evet bakıyor. Selma mı?
Kim gelmiş? Kim? Kız defol git şuradan. Aman. Nefes al, nefes ver.
Bir dakika, bir dakika. Teyze, teyze iyi misin?
Nefes al, nefes ver.
Miras diyor, Setrak amca diyor, gel konuş.
Yok abi ben konuşamam.
Teneke.
Niye görmek istemiyorlar seni? Var eski bir hikaye.
Ama güçlü bir oyuncu kadrosu, konusu da çok güzel. Hani e, bayağı da sosyal medyada konuşuldu aslında.
Ya çok özledik ya. Biz bu Türk televizyonlarında yurt dışına dizi satacaklar diye bizi drama ve olaya boğmalarından çok yorulduk. Kendimizi asacaktık. Şükür ki bir komedi dizisi geldi ki çok da aşırı komik de değil aslında. Hani ama böyle aramızda kalsın vardı, hatırlar mısın? Yine bilmiyorum. Biraz onun tadında durum komedisinin olduğu, normal insanların normal şeyler yaşayabildiği bir dizi geldi. Şükürler olsun yani.
Bir mahalle dizisi de hani belki onun da özlemi vardı belki hani e, insanlarda. Aslında onu da kapatacak gibi.
Ya yeter ya, sanki Türkiye'nin yüzde doksanı yalılarda yaşıyor, konaklarda yaşıyor, evde topuklu ayakkabıyla geziyormuş gibi bir şey yaşanıyor ya bu ülkede. Yeter yani. Hakikaten bence çok yeni bir soluk olarak geldi. Ee, çok da yeni başladı. Ee, inşallah da uzun soluklu olur. Ee, çünkü böyle bir diziye gerçekten ihtiyacımız vardı. Ben Binnur Kaya'ya zaten bayılıyorum. İnsan olarak da çok seviyorum. İyi ki bu hayatta Binnur Kaya gibi iyi kalpli insanlar var. Bu bir insanlığı adına söylüyorum. İki, kadın şahane oyuncu. Komedide muhteşem oynuyor. Senelerdir dramda bizi ağlatıyor. E, şimdi o da bence özlemiş komedi oynamayı. O kadar belli ki özlediği. Ki çok az izledik. Çünkü özellikle birinci bölümde zaten asıl hikayeyi anlatmak için karakterleri küçük küçük tanıtıp asıl hikaye e, ana izlek peşinde koştular. O yüzden de çok fazla Binnur Kaya sahnesi izlediğimizi söyleyemeyiz.
Ama yine de bu bile bize yetti diyeceğim. Bir de yanına Ecem Erkek koymuşlar.
Ay Cem Erkek de hani çok iyi yani. Bir de aslında o şimdi Binnur Kaya'yı zaten herkes çok seviyor, hepimiz çok seviyoruz ama yanına Ecem'i de görünce bonus gibi oldu biraz, değil mi?
Bonus üstü bonus. Bir de Seray Gözleri koymuşlar. Allah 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 sana geliyorum der gibi. Yetmemiş. Olgun Toker'i koymuşlar. Zeynep Çamcı'yı koymuşlar. Burak Dakak geliyor. Leyla Tanlar, Yıldıray, Yıldıray Şahinler.
Şahinler.
Bak hemen unuttum. O gene benim hafıza gidiyor, idare edeceksiniz artık. Yıldıray Şahinler. E tamam, daha ne olsun. Zaten afiş bize şunu diyor yani. Seyirci gülümse. Gülümse dedim sana diyor zaten afiş. E üstüne dizi başladı ve gerçekten gülümsemeye de başladık. Toplumca psikolojimizin bozulduğuna, böyle dönemlerde de komedi işlerinin bizi depresyondan çıkartabileceğine inanıyorum. O yüzden de bu süreçte böyle işin başlaması, böyle bir işin başlaması hiç öyle dur deneyelim de yanılalım, tutacak mı tutmayacak mı değil. Bence biraz toplum okuması, yani kanal böyle bir süreçte insanların biraz gülümsemeye ihtiyacı var diyerek bu işi başlattığını düşünüyorum.
Hani sıcak dizi dediğimiz bir terim var. Onu da aslında dolduracak hatta tek dizi şu anda da galiba ekranlardaki hemen hemen. Değil mi?
Ee, o evet, hani aile, mahalle kavramındaki işler arasında evet, tek dizi.
Ya zaten bundan sonrasında hani
En büyük şanssızlığı yargının karşısında yayınlanması.
yargıda ama ya öyle bir heyecanlı gidiyor ki oraya hiç girmiyorum.
Uf, sorma. <laughs> Sorma sorma.
Oraya girmiyorum o zaman.
Yani hiç yargı gerçekten güzel iş ya. İyi ki de var ya. Zaten böyle güzel işler güzel işlerle yarışsın. Hani şeyi karar veremeyelim. Ay dur hangisini önce izleyeceğim, ondan sonra öbürünü izleyeceğim. Özledik böyle nitelikli işler izlemeyi diye düşünüyorum.
E tabii canım, bir de işte o tek dezavantajı oturmuş bir dizinin karşısında olması. Yani onun dışında aslında çok güzel, çok sıcak bir dizi. Oyuncu kadrosuyla harika bir dizi aslında.
Reytingle de hiç kötü gelmedi yani. Hani yeni başlayan diziler arasında en yüksek başlangıcı yapan dizilerden biri oldu. Bu da zaten şeyi gösteriyor yani. Hepimizin aslında böyle sıcak bir iş izlemeye özlemi var. Kanal arkasında durur, ısrarcı olursa bence devam eder. Çok da güzel gider yani. Keşke daha çok böyle iş olsa.
Ee, Yürek Çıkmazı
İzledin mi?
izledim.
Ben de izledim.
Nasıl buldun?
Hatta ilk bölümünü ekiple beraber izledim.
İsterseniz başta olması gerektiği gibi yeniden tanışalım. Zeynep Önder ben.
Gel bir al ifademi hadi gel. Hadi yürü.
Ne yapacaksınız? Şikayetçi mi olacaksınız?
Torpilin sağlam yerdenmiş.
Sen benim kızımı bana mı satıyorsun lan? Yılmaz abi bilsem ben de eve geliyorum.
Siz de herkes gibi işinize gücünüze bakın.
Çok iyi bir oyuncu kadrosu var. Ama birinci bölüm, yani yönetmene de söyledim, bir cenazenin anatomisiydi. Yani <laughs> gerçekten. Yani bir anne ölmüş, yerde yatıyor, üstü beyaz çarşafla örtülü, sırayla çocukların ağlaması, sonra o annenin yıkanma sahnesinin, anneyi yıkama, yani televizyonda bir ölünün yıkama sahnesini sanırım ilk defa izledik yani. En azından ben ilk defa izledim ve çok ağır yani bir annenin ölme ihtimali, bırak ölme ihtimali, onun yıkanma sahnesi gibi bir şey izlemek çok ağır ve bitmek bilmeyen müzik, çok sert bir giriş.
Sert bir girişti aslında.
Üstüne cenaze sahnesi, hani çok fazla geldi bana yani, hani bu ne ya oldum yani, hani çok mu fazla cenazeye acaba sırtımızı dayadık? İlk bölüm çok mu cenaze? Duygum oldu. Ee, izlemede ekiple beraber yönetmen ekibe bir mesaj atıyordum. Kaç dakika sonra cenaze bitecek? Cenaze ne zaman? Son on dakika, son beş dakika falan şeklindeydik. Ee, ikinci bölümden itibaren tabii ki cenaze yok ama e, birinci bölüm o finale gelene kadar, yani o mektup açılana kadar, cennetten beni kocam öldürmüştür mektubu açılana kadar birinci bölüm bitti. Hani bu onların tercihi tabii ki. Hani ben olsam bunu iki zaman dilimle anlatırdım. Yani bir yandan cenazenin olduğu taraf, bir yandan önceki zamanını birleştirerek anlatırdım. O zaman da bu kadar çok cenaze sahnesi izlemiş olmazdık. Ama reytingleri çok iyi geldi. Demek ki halkımız sevmiş bu kadar sert olmasına rağmen. Ama benim için biraz fazlaydı yani.
Anne de Ayça Bingöl.
Evet ya. Ki zaten bundan sonra bize flashback sahneleriyle <laughs> katılacak. Yani çünkü öldü yani. Alp Navruz çok beğenildi. Hani oyunculuğu da tam not aldı diye e, haberler de geçildi. Gerçekten oyuncu kadrosu çok iyi bu arada yani.
Mesut Akusta baba.
Rozet, Rozet Ubeş var ya, ben kendisine bayılırım yani. Hatta çok şanslıyım, o gece beni eve Rozet Hanım bıraktı. Yani çok iyi oyun. Evet, Mesut Akusta var, Dilara Aksüyek var. Yani çok iyi bir oyuncu kadrosu var. Dizinin tutacağı da çok aşikar ortada. Hani zaten karşısında da çok büyük e, rakipleri yok yayınlandığı gün. Evet var, ben bu cihana sığmazam var falan ama e, hala böyle reyting ağırlığını koyan bir iş yok salı gününde. O yüzden de ben yükselerek devam edeceğini düşünüyorum.
Son olarak da bir bilgi vermek gerekirse Atiker Hınçlıer'in romanından uyarlama bir dizi.
Evet. Evet.
Birazcık böyle sanki ama ileride daha geniş konuşmak üzere bir camdaki kızı sorsam.
Camdaki kızı zaten böyle küçücük sürelere yediremem yani. Camdaki kız tek başına uzun uzadıya konuşulacak bir iştir.
Ama vites arttı biraz camdaki kızda.
Artı artı ay çok heyecanlı değil mi yani?
Bayağı akıyor artık.
Şimdi
E hani yoksun, aramıyorsun, sormuyorsun, özlemiyorsun. Ben özledim seni. Camdaki kız. Yani bu camdan ne kadar güzel göründüğünü bir bilsen.
Gülcihan geri döndü. Benim çocuklarımın başında anneleri var. Meydanı boş bulanlara duyurulur.
Ben bu evliliği eninde sonunda bitireceğim Alp.
O Emir denen herifin adını bir daha asla duymak istemiyorum.
Şirketi devredeceğim kişi gelecek.
Feride Hanımcığım, Nalan'ın öz annesi olmadığınızı biliyorum.
Aşkımız da, evliliğimiz de dolu düzgün devam ediyor. Hatta size çok yakında bir bebek müjdesi verebiliriz.
Hamile misin?
Şimdi aslında gerçeklerin ortaya çıkma ihtimalinin döndüğü ve bunların konuşulduğu bir dönemden geçiyoruz. Yani bir tarafta Nalan'ın babası ve aynı zamanda yani ona istismarda bulunan kişi anneannesinin kardeşi aslında. Dolayısıyla bir taraftan onların ortaya çıktığı, bir taraftan Hayri ile aşkı acaba ortaya çıkacak mı? Selen onları basmaya gitti falan. Hani bir şekilde her şey toparlanıyor ama evet, bir kapı açıldı.
Bir kapı açıldı orada.
Bakalım o kapından neler olacak diye konuşacağımız bir dönem geldi. Bu dönem ben e, reytinglerinin çok artacağını düşünüyorum Camdaki Kız'ın. Çünkü evet, çünkü düşüşe geçti biraz. Birazcık tansiyonu ateşlemek gerekiyordu. O yüzden de ocağın altını yaktılar. Şu an burayı biraz harlayacaklar ki seyirci gelsin ve izleme olsun. Aynı durum Yalı Çapkını için de geçerli. Oradan oraya atladım şu an ama hani ben size e, önceki haftalardaki yayında demiştim ya, bir kapı daha, bir oda daha açılacak ve o odada kaderimin yazıldığı gün olacak. Kaderimin yazıldığı güne gelmeden yaprak dökümü oldu ya. Kardeşinin kocasını öptü yani. Direkt yaprak dökümüne bağladılar. E, bu Yalı Çapkını'nda da odalar bitmeyecek gibi görünüyor yani.
Ama bunları ileride zaten geniş geniş konuşacağız.
Tabii ki geniş geniş konuşacağız bunları. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşmek üzere.